Merhabalar, ben Asil Moray. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Bir erkeğin ilişkiden beklentileri nelerdir? İlişki yaşadığında karşıdaki kadından neler bekler? Bunlar giderildiğinde ne olur? Yapılmazsa ne olur? Erkek sessizleşir falan filan. Oraları zaten başka videolarımda anlatıyorum. Önemli olan bir erkeğin ilişkide beklentileri. Erkekler ne ister kısacası? Her erkek, erkek ne demek? Toplumda erkek güçlüdür, şeydir, bilmem nedir. Bakın, siyasilere bakın, güçlü erkeklere bakın. Herkes etrafında el pençe, saygı ve bu saygı diğer normal, klasik bizim senin gibi işte senin ilişki yaşanan erkekler gibi benim gibi ne oluyor? İlişki yaşanılan kişiden inanılmaz derecede saygı bekliyoruz. Ki aynı saygıyı ben gösteriyorsam karşı taraf en ufak bir şekilde göstermiyorsa ben şahsım adına çizerim. Saygısızlığa hiçbir şekilde tahammülüm yok. Bir erkek ilişkide saygısızlık hissettiği an dişil enerjisi de yükselmeye başlar. Seviyorsa kopamaz, edemez ama erillik karşı taraftan saygı gö- görmüyorsa, yalan da varsa, yalan da çok şeye gireceğim, o konuya da geleceğim. Erkek o ilişkiye devam etmek istemez erkekse. Bir uyarırım, iki uyarırım, üçüncü de aynı şey yaparsa benim için o olay bitmiştir kesinlikle. Saygısızlığa asla tahammülüm yok ve ilişkide erkeklerin de asla tahammülünün olmadığı bir şey. Bir erkeğe saygı duy, sonra kaliteli bir erkekse geri dönüşlerini sana olumlu şekilde otur ve izle. Erkekler evet hiçbir kimseye ihtiyacı yokmuş gibi büyütülüyor. Erkek ağlamaz, erkek tektir, erkek güçlüdür. O işin kazın ayağı öyle değil. Erkekler duygusal bağ ve desteğe çok önem veriyor. Düştüğü zaman yanında onu motive edebilecek, kaldırabilecek bir kadın olduğu zaman hayata da daha fazla tutunuyor. İstediklerini çok net bir şekilde yapabiliyor. Bunu karşı taraftan bekliyor ama erkeğin bir sıkıntısı var. Erkek bu duygusal desteği göremezse, bir iş yaptın ya sen zaten bu işi başaramadın, edemedin, senden de bu beklenirdi, yani sen erkek misin falan gibisinden cümleler erkeği beklentilerini sıfıra indirir sana karşı. Dedim ya, dişil enerjisi belki yüksektir, gidemiyordur. Ama çok büyük sıkıntı yaratır. Başka yerlerden bunun acısını çıkartır erkekte. O kadar çıkartır ki dikkat et, aldatabilir bile. Erkek gibi hissetmediği zaman bir erkek bir ilişkide, o ilişkide bu sefer aldatmayı kendinde hak görüyordur. Erkeklerin dikkat ettiği çok önemli bir şey var. Erkekler geçmişe önem verir. Şimdi kim ne derse desin, geçmiş şöyle, geçmiş geçmişte kalmış. Bir erkek aklında hoşlanmaya başladıysa, sevmeye başladıysa, karşıdaki partnerine, kadına değer vermeye başladıysa ister istemez geçmişiyle ilgili sorular sormaya başlar. Ve o yüzden herkese diyorum, hem kadına hem erkeğe ruhunuzu kirletecek ilişkiler yaşamayın. Sevdiğinizle yaşayın. Cinsellik sırf cinsellik gibisinden yaşanacak bir şey kesinlikle değil. Yok insani duygular, ihtiyaçlar, öyle bir dünya yok.
Çünkü ruhların sevişmesi, sevişmesi diye bir şey var. Bu bambaşka bir boyut. Çok önemli. Erkek geçmişe önem verir ve erkeğin diğer ilişkiden beklentisi, ha, geçmiş önem veriyor diye orada o yüzden bir sürü işte bakirelik, e, zar diktirme bilmem ne bu tarz şeyler o yüzden oldu. Neden? Erkek geçmişe dikkat ettiği için. Bir diğer olay var. Güven ve sadakat. Bir erkek güven duyduğu bir kadına karşı ha, ama ufak bir güvensizlik hissediyorsa kadına karşı çok aşırı kıskançlıklar, sadakatsizlik hele işin içine giriyorsa o erkeğin ilişkide durmasını zaten anlamıyor ki kadınların da yok bence olayın içine sadakatsizlik girdiği zaman. Bir diğer maddem ortak ilgi alanları. Erkek ister ki sevdiği şeyleri kadınıyla yapmak da ister. Ha, erkekler erkek ortamında çok mutludur. Şunu söyleyeceğim laf yeri gelmişken. Bir erkek bir er- erkek arkadaş ortamıyla bir plan yapmışsa, program yapmışsa zırt pırt aramayın. O çünkü onun özel kendini en rahat, en doğal hissettiği ortam. Ama sürekli sen zırt pırt ara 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 erkeği şey yaparsın orada. Bir iki defa ara, görüntülü ara, güvenim problemi varsa bir defa yeter. Tam çok fazla üstü dedim ya, bir erkek veya kadın aldatacağı varsa, ihanet olacağı varsa hiç imkanı yok. Ağzınla kuş tut, yine yapacağı varsa yapar. Onun ortak ilgi alanlarını sen de önem gösterebilirsin ki o da senin. Ortak dizi bile izleyebilirsiniz. Mesela hiç hoşlanmadığım dizi vardır ama sırf onunla bağ kurmak için onu bile onunla beraber izleyebilirsin. Bunlar ilişkinizi güçlendirir. Cinsel yakınlık ve cinsellik olayı var. Buraya geleceğim. Burası çok kritik zaten. Bir diğer maddem bağımsızlık ve özgürlük. Erkekler bağımsızlığına, özgürlüğüne inanılmaz derecede düşkündür. Kim ne derse desin iki iki dört. Bağımsızlığının ve özgürlüğünün kısıtlandığını hissettiği an erkek o ilişkiden kaçmaya başlar. Sen bu tarz hareketleri çok aşırı derecede yapıyorsan yapma. Çünkü ne kadar kısıtlarsan erkek o kadar dışarıya doğru yönelir. Bağımsızlık ve özgürlük iki tarafında birbirine ilişkide tanıması alan, güven ve sadakat varsa bu şekilde ilişkiler çok doğru bir şekilde ilerliyor. Empati ve anlayış konusu var. Empati kurmak, anlayışlı olmak gerçekten çok değerli, çok çok önemli. Çünkü erkekler evde, sevgilisiyle olan yerlerde huzur ister, huzur bekler, anlayış bekler. Neden? Çünkü güçlü bir erkek profilinden bahsediyorum. Çok şeyle uğraşıyordur. E bir de ilişkide tartışma vesaire bu tarz şeylerle uğraşıyorsa erkek o ilişkiden uzaklaşır. Destekleyici ve motive edici olma. Derler ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın gerçekten yatar. O kadın onu ne kadar ileriye götürecek şekilde, önünü açacak şekilde, destekleyici şekilde, motive edici şekilde erkeğin yanında olursa kaliteli bir erkek bunu bilir. Yarın öbür gün istediği noktaya geldiğinde de o sevdiği kadın için elinden gelen her şeyi yapar. Sonuna kadar yapar. İliklerine kadar yapar. Diğer tarz tırt bir erkekse zaten yapacağı şey belli. Çünkü karakter çok önemli. Kadın yoklukta, erkek varlıkta karakteri belli olur. Bu da anonim bir söz. Eğlence ve mizah.
Erkek eğlenebildiği, mizah anlayışın ortak olduğu, kahkahalar atabildiği bir ilişkiyi çok fazla sever. Çünkü bilir ki bu her zaman, her yerde, her kadınla yaşanabilecek bir şey olmadığını bilir. Dedim ya, çoğu videomda söylemeye başladım. Bir erkek esprilerine gülündüğü zaman, karşı taraf kahkaha attığı zaman içten gelerek erkek o ilişkiye inanılmaz derecede bağlanır. Çünkü erkekler için bu çok önemli. Erkeklere açık olacaksın. Erkekler açıklık bekler, dürüstlük bekler. Dürüstlük olmayan bir şey zaten üstünü çizer. Ama açıklık. Şimdi sen bir şey trip atıyorsun güzelim. Bir şey aklına geliyor. Erkek anlayacak, erkek edecek. Yok. Erkeklerin kafa öyle çalışmıyor. Açık, net. Diyeceksin ki ben şu şu hareketinden rahatsız oluyorum. Tatlı dille, üslubunla söyledikten sonra erkek bunu bekler. Ama trip atayım, şunu yapayım, şöyle olsun, anlaysın, anlayacak, seven erkek anlar, eder. Öyle bir şey yok. Erkeklerin kafa yapısı daha farklı olduğu için açıklık çok önemli. Ve herkesin söylediği bir şey var. Takdir edici, takdir etmek, pohpohlamak. Ama bunu çok belli başlı, yani sen yaparsın aşkım, edersin aşkım gibisinden değil. Çok bunu derinlerinde hissederek, aktif dinleme yaparak ve takdir ettiğini gerçekten pohpohlayarak, amacım pohpohlamak da değil. Zaten seven kişi bunu içten gelerek yapar. Ve bir erkeğin beklediği şey de cilve. Cilve nasıl yapılır, naz nasıl yapılır videomun kart sonuna koyacağım. Çok önemli bir şey daha var. Cinsellik. Cinsellik ve ten uyumu. Erkeklere dikkat edin. İlişkileri çok fazla şefkate döndüğünde dışarıda şefkati aramaya başlıyorlar. Bu ikisinin dengede olması gerekiyor. Ona anne rolü yapmaman gerekiyor. Seni annesi gibi hissetmemesi lazım. Sana karşı gerçekten büyük bir arzu uyanması gerekiyor ki bununla da ilgili kanalıma girdiğinde çok inanılmaz videolar göreceksin. İlk kez izleyenler için söylüyorum. Bunları pekiştirebilirsin. Erkeklerin ne istediği, evet ten uyumuna çok dikkat ederler. Erkekler evet ilişkide cinselliğe çok önem verirler ama geçmişinde çok fazla bir şey yaşamasında, hatta mümkünse öyle bir şey yok da kimseyle hiçbir şey yaşamamasını da dilerler ama onu bir nebze bir yere kadar artık kabul etmek zorundalar. Çünkü herkes herkese bir şey yaşıyor. Videonun sonunda söylemek istediklerim bunlar. Şimdi cilve naz yapılır şuradadır. O diğer erkekle ilgili olan videoda kartlardan izlersin. Kendine çok güzel bak. Abone olmanı bekliyorum. Başka videolarda görüşeceğiz. Seni kalbinden, ruhundan öpüyorum. Hoşça kal.